Arkadaşlar iyi çalışmalar. Bugünkü dersimizde de giriş çıkış fonksiyonlarından puts, gets fonksiyonlarını kullanacağız. İki adet fonksiyonu uygulayacağız. Bir konsol ekranı açıyorum ben arkadaşlar. Dev C'de boş bir ekran açtık. Arkadaşlar e, biz giriş çıkış fonksiyonlarında bir konu başlığını yazayım önce. Giriş çıkış fonksiyonları. Giriş kullanıcıdan aldığımız bilgileri e, ifade ediyor. Çıkışta kullanıcıya yazdırdığımız bilgileri ifade ediyor. Biz ne kullanıyorduk? Printf giriş için, scanf çıkış için de printf kullanıyorduk. Printf ve scanf kullanıyorduk. Şöyle parantezlerini de açar kapatırsam bunun fonksiyon olduğu anlaşılır. Printf ve scanf yeri geldiğinde bazen e, kullanışlı olmuyor. Biraz daha farklı bir giriş çıkış fonksiyonuna ihtiyaç duyuyoruz. Bu da e, kullanıcıdan bilgi alacaksak gets, e, kullanıcıya bilgi vereceksek de puts fonksiyonlarını kullanacağız. Hemen altına yazıyorum. Gets. Evet. Burada gets scanf'in görevini görecek. Puts de printf'in görevini görecek arkadaşlar. Bir örnekle bunu anlamaya çalışalım. Printf diyorduk daha önceki uygulamamızda. İsminizi giriniz diyorduk ve ismimizi kullanıcıdan scanf ile alıyorduk. Yüzde S diyelim. İsim diyelim. Adres operatörüyle. Bir isim dizisi tanımlayalım şurada arkadaşlar. Char e, isim elli karakterlik bir dizi. Karakter dizisi. Şimdi bunu aldığımız ismi tekrar kullanıcıya yazdıralım. İsminiz dedik. İki nokta üst üste koyduk. Yüzde S isim dedim arkadaşlar. F on bir ile çalıştırdım. İsminiz e, Burak diyelim arkadaşlar. Enter'a bastım. İsminiz Burak dedi. Tekrar bir daha çalıştırıyorum. F on bir. İsminiz Burak Kaan. Yani iki ismim var. Öyle varsayalım. İki ismin var olduğunu varsayalım. Enter'lıyorum. İsminiz Burak dedi. Oysa iki isimdi. Burak Kaan'dı. Kaan ismi gelmedi. Biz burada arkadaşlar printf kullanıcıya bilgi veriyor. Ancak scanf sadece boşluk karakterine kadar olan kısmı alıyor. Bu gibi durumlarda arkadaşlar gets ile almamız gerekiyor. <clears throat> Şimdi gets ile alalım bu isim e, alma işlemini. Buraya scanf'i siliyorum arkadaşlar. Gets diyorum. Artık yüzde s'ye gerek olmuyor. Sadece değişkenin ismini yazıyorum. İsim. Değişkenimin ismi isimdi. Ve tipi e, karakterdi, diziydi. Bunu tekrar e, kullanıcıya şimdi yazdıralım. F on bir ile tekrar İsminiz diye sordu. Bunu girelim. Burak Kaan dedim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi isminiz Burak Kaan diye bize yazdı. Yani gets fonksiyonu boşluk karakterini de almak suretiyle bize yazdırıyor. Puts de aynı printf'in görevini görüyor arkadaşlar. Bunu da puts ile değiştirelim. Puts dedim ve kullanıcıya mesaj vereceğiz. Daha sonra bunu e, kullanıcıya yazdıracağız. F on bir isminiz Burak Kaan diyelim. Enter'a bastım. İsminiz Burak Kaan. Yani burada dizi boyutumuz elli idi. elliye kadar gider yani. İstersek uzun kelime yazalım. İsminiz ve mesleğinizi giriniz diyelim. Burada alacağız ve yazdıracağız. Şunu da isminiz ve mesleğiniz diye karşıya yazdıralım. Şunu arkadaşlar şöyle sileceğim ve karşı tarafa şurada puts ile yazdıracağım. İsim diye. Değişkenin ismini tamamen yazdım. Şimdi tekrar F on bir ile çalıştırıyorum arkadaşlar. İsminizi ve mesleğinizi girin. Ee, Burak Kaan elektrik, elektronik mühendisi diyelim. Enter'a bastım. İsminiz ve mesleğiniz Burak Kaan elektrik elektronik mühendisi dedik. Gördüğünüz gibi puts e, tamamen yazdırdı. E, giriş çıkış fonksiyonlarımızdan puts ve gets konusu bu kadar arkadaşlar. Dersi burada tamamlıyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.